Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Minecraft'ta satılık ev videosu çekeceğim. Şunları atayım da. Oyun Home kanalına gidelim arkadaşlar. Hatta bir dakika. Lan sıfır yazacaktık, bir yazdık ya. Bir dakika arkadaşlar. Hah. Dın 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 dın. Arkadaşlar evin hiçbir şeysi eksik değil. Size bıraktığım oda da var hatta. Yani altında ceset adam havaalanında yapmayı düşünmüştüm de ama olmadı arkadaşlar. Şurada arkadaşlar. Desteği yok, bir şey yok. Yani çok kişi binerse, çok kişi gelirse çöker. İlk yorum yapan kişiyi dünyasına atacağım. Böyle arkadaşlar, bura mutfak. Burada böyle şey var. Buzdolabı var. Ekmek verdi. Lan. Hah. Elma verdi. İçinde ne var arkadaşlar? Bunları koyalım. Abi ya. Hah. Burada müzik de yapıyorsun arkadaşlar. Burada da ocak falan var. Burası mutfak arkadaşlar. Burası da oturma odası. Böyle oturuyorsun. Burada da televizyon var arkadaşlar. Böyle işte arkadaşlar. Burası da yatak, yat, yatma yeri arkadaşlar. Ev lüks, lüks bir ev yani. Bura, bu odada sizin arkadaşlar. Buraya istediğinizi yapabilirsiniz. Tuvalet falan da yapabilirsiniz buraya. Bu oda tamamen size kalmış. Burası da balkon arkadaşlar. Böyle aşağı bakıyorsun.
Böyle arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Vay vay.
İlk yorum yapan kişiye atacağım dünyasını bunun.
Ne yapayım köpeğin atayım. No,
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayınız. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.